Selamun Aleyküm. 8 Mart'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 8 Mart 1403. Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt öldü. Yıldırım Beyazıt, Ankara Savaşı'nda Timurlenk karşısında yenilgi alarak esir düştü. Esarete dayanamayan Yıldırım Beyazıt, tarihin en büyük zalimlerinden biri olan Timur'a esir düştükten 7 ay sonra hayatını kaybetti. 1857. ABD'nin New York kentinde 40 bin dokuma işçisi daha iyi çalışma koşulları istemiyle bir tekstil fabrikasında greve başladı. İşçilerin kendilerini fabrikaya kilitlemesi, arkasından da çıkan yangında çoğu kadın 129 işçi can verdi. Bu olayın ardından Kopenhag'da 1910 yılında toplanan Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak belirlendi. 8 Mart 1975'te ise Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Kadınlar Günü ilan edildi. 1906. ABD askerleri Filipinler'de bir kraterde saklanan silahsız erkek, kadın ve çocuk 900 Müslümanı şehit etti. 1952. ABD'nin Philadelphia eyaletinde ilk suni kalp ameliyatı yapıldı. 1984. 8 ilde olağanüstü hal uygulamasıyla ilgili karar yürürlüğe girdi. 2005. Çeçen lider Aslan Maşadov şehit edildi. 21 Eylül 1951 Büyük Çeçen Sürgünü yıllarında doğan Maşadov, Çeçenistan bağımsızlık mücadelesinin lideriydi. Rus ordusundayken albaylığa kadar yükselen Aslan Maşadov, 1992'de Çeçenistan'a dönmüş ve Genelkurmay Başkanı olmuştu. Maşadov'un 1996 yılında büyük oranda sonlanan 1. Rus-Çeçen Savaşı'nın kazanılmasında büyük payı olmuştu. Dudayev'in şehit edilmesinden sonra Çeçenistan Devlet Başkanı olan Aslan Maşadov, Çeçen cihadını devam ettirmişti. 1999'da Rusların başlattığı 2. Çeçen Savaşı'nda devlet başkanlığını bırakarak gerilla savaşı başlattı. Maşadov 8 Mart 2005 tarihinde şehit edildi.
2010 Elazığ'ın Kovancılar ilçesinde sabaha karşı 6 şiddetinde deprem meydana geldi. Yerin 5 kilometre derinliğinde meydana gelen ve 1 dakika süren depremde köylerdeki kerpiç evler yerle bir oldu. Yıkılan toprak evlerin altında kalan 51 kişi hayatını kaybetti. 74 kişi yaralandı. 2017 İşgal altındaki Filistin topraklarında ezanın 23 ila 07 saatleri arasında hoparlörle okunmasının yasaklanmasına ilişkin kanun tasarısı İşgal Meclisi'nde kabul edildi.